Merhaba sevgili kovalar. Evet, yeni bir hafta. Nasıl? altı, altı Ekim ve on iki Ekim arasında siz kovaları neler bekliyor? Tabii yükselen kovalar diyoruz. Ay burcu kova, Güneş burcu kova, stelyum kovalar. Ay burcu kova olanlar biraz daha özgürlük ruhları için, için kaynayan insanlardır. Ruhları hep bulundukları yerden çok farklı yerlerdedir. Ne kadar görüntüleri eğlenceli ya da ciddi olsa da ruhlar devamlı koşturur özgürlüğe doğru. Kendi burcu kova olanlar sayısal zekaları çok iyidir ve sürekli kendilerini yenilemeye peşindedir ve karşısındaki insanlara ilginç fikirlerle gelir. Ve tabii ki özellikle Güneş burcu önemlidir, akıllıdır, zekidir kovalar. Stelyum kovalar, stelyum kovalar hangi evdeyse o evle ilgili eğlenceli ve sıra dışı konularda karşılarına çıkacaktır. Bulunduğu eve ait ama Güneş burcu kova olanlar kişilikleri çok farklıdır. Hem Satürnyen hem Uranyen insanlardır. Bir tarafları çok ciddidir, diğer tarafları uçuk uçuktur. Şimdi biz yükselen kovalara baktığımız zaman burçlarımız, çünkü yükselen kovalara göre aylık ve yıllık ve günlük, hatta haftalık burç yorumları oluyor. Plüton retroda ve sizin burcunuzda on beş Ekim'e kadar bir şey eskiye nazaran bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ama iki arada bir derede dediğimiz konular sizin için çok fazla. Bu arada müthiş bir haberimiz var çünkü bir dolunayımız gerçekleşiyor. Salı günü sabah sıfır altı yirmi yedide ve Koç burcunun on dördüncü derecesinde. Evet, ne oluyor? Ve sizin iletişim evinizde. Bir anda çevrenizle ilgili yeni bir gündem oluşturabilirsiniz. Arkadaş gruplarınızda bir anda ortaya çıkabilirsiniz. Bazı konular sizin için zor olabilir. Kariyer evinizde çünkü aynı zamanda Merkür ve Mars var. Coşkulusunuz, işinizde biraz projenizi yükseltmek istiyorsunuz, kendinizi kabul ettirmek istiyorsunuz, beklediğiniz terfileri almak istiyorsunuz. Kendi içinizde çünkü kariyer evinizin yöneticisi Plüton sizin burcunuzda, sizi yöneten burç aynı zamanda kariyer evinizde. Böyle birbirinize değiş tokuş, sadece özgüveniniz kendinize ait. Kimseye taviz vermek istemiyorsunuz ve inatçısınız. İlle de benim, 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 benim diyorsunuz. Bunun yanı sıra sevgili kovalar, Kariyer, ani bir seyahat, ani bir değişim, ani bir e, fikir değiştirme, kendinizle ilgili yepyeni bir alan, bazı insanlara el sıkışıp güle güle deme, iyi bir şekilde ayrılma, kendinizi yabancı ülkeler ya da iletişim konusunda yapacağınız önemli işlere doğru yol alma. Ama bunu kadersel karşılaşmalar, kadersel planlarla karşınıza çıkan konular. Bunlar sizin için çok önemli sevgili kovalar. Ama bunu yaparken dikkatli olun. Evet, Plüton sizi biraz şaşırtabilir, üzebilir. Buna çok dikkat etmek zorundasınız. Fakat bu arada özellikle finans konuları, karşıt finans evinizde güzel bir Venüs etkisi alıyorsunuz. Beklediğiniz, sizi yumuşatan, yüzünüzü güldüren paralar da karşınıza finans konusunda çıkacaktır. Evet sevgili kovalar, kırmızı çizgilerinizi korumaya devam edin ama yeni atılım yapmak için de evreni veya bulunduğunuz alanı iyi kullanın. Coşkularınıza da sınır tanımayın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.